Herkese merhaba arkadaşlar. Magazin Dünyası kanalına hoş geldiniz. Yeni bir video ile sizlerleyim. Sizlere yenilikleri sunmak için her an çalışıyorum. Sizler de videolarımı beğeniyorsanız kanalıma abone olarak bana destek olursanız çok sevinirim. Güzeller güzeli başarılı oyuncu Birce Akalay'dan yepyeni görüntüler geldi. Ben de bu görüntüleri hemen görür görmez sizlerle paylaşmak istedim. Sizler için video halinde derleyip sunuyorum. Umarım beğenirsiniz. Güzeller güzeli başarılı oyuncu Birce Akalay kendi Instagram hesabından çok güzel bir fotoğrafını paylaştı. Birce Akalay'a dair her şeyi kanalımda paylaşıyorum arkadaşlar. Birce Akalay ile ilgili her şeyden en önde haberdar olmak istiyorsanız kanalıma abone olarak bildirimleri açık tutun. Hepinize iyi seyirler arkadaşlar. Şimdilik benden bu kadar olsun. Gelecek videolarda görüşmek üzere.